Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın katledildiği Tavşantepe köyünde bugüne kadar on beş çocuğun öldüğü ve bu çocukların dokuzunun Narin'in akrabaları olduğu ortaya çıktı. Geçmiş yıllarda yaşanan bu ölümlerin hepsi Narin Güran cinayeti soruşturması kapsamında incelenecek. Türkiye'nin konuştuğu Narin Güran cinayetinin ardından tüm gözler Bağlar'daki Tavşantepe köyündeydi. Köyde son yıllarda ölen on beş çocuktan dokuzunun Narin'in akrabalarından olduğu ortaya çıktı. Narin'in ardından adeta ölüm sessizliğine bürünen ve bir aydır ülke gündeminde olan Tavşantepe köyünde geçmiş yıllarda gerçekleşen çocuk ölümlerinin Narin Güran cinayeti soruşturması kapsamında inceleneceği öğrenildi.
Tabutun üzerinde şu anda
on beş çocuk ölümünün Narin Güran soruşturması kapsamında inceleneceği ifade ediliyor. Adli Tıp birinci İhtisas Kurulu yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve sekiz Eylül'de Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinin Tavşantepe mahallesindeki dere yatağında cansız bedeni bulunan Narin Güran'a ilişkin adli belgelerle otopsi raporu değerlendirilerek hazırladığı raporu Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdi. Raporda mevcut verilerle Narin Güran'ın cinsel saldırıya maruz kalıp kalmadığı hususunda tıbben değerlendirme yapılamadığı, kız çocuğunun ölümünün kaybolduğu tarih olan yirmi bir Ağustos'ta meydana geldiği belirtildi. Sol diz altından bacağın kopmasına neden olan travmanın ölüm sonrası hayvanlar tarafından oluşturulmuş nitelikte olduğu aktarılan raporda, çocuğun ölümünün ağız-burun kapanması ve boynuna bası sonucu oksijensiz bırakılmasına bağlı meydana gelmiş olduğu oy birliğiyle mütalaa edilmiştir ifadesine yer verildi.